Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel tam buğday unundan dereotlu poğaçalar yapacağız arkadaşlar. Biz çok severek yiyoruz. Hani size de paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi anlatayım. 200 gram tereyağım var arkadaşlar benim burada. Yumuşattım çatalla biraz sert diye. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Hemen anlatırken de yapalım. İki yumurtam var. Birisini üzerine ayırdım. Şöyle göstereyim. 2 yemek kaşığı dolu dolu peynirim var. Normal peynir. Yarım su bardağı sütüm var. Şunu da katalım. Şöyle birazcık. Burada da tuzum var. Tuzu şöyle onun üzerine koyayım. Şöyle birazcık karıştıralım. Yağımızla. Öyle unumuzu dökelim. Çok lezzetli bir poğaça oluyor arkadaşlar. Çok çabuk oluyor. Tam buğday unundan denemediyseniz deneyin. Farklı bir lezzet oluyor. Kanalımızda poğaçalarımız, açmalarımız var sayfada. Ama bundan yapmadığımı düşündüm. Fark ettim. Hemen dedim kendimize yaparken dedim çekeyim, sayfamıza koyalım. Arkadaşlarım da görsünler. Tam buğday kullanan arkadaşlarımız için alternatif olsun. Hemen şöyle unumuzu alalım. Şöyle unumuzdan koyalım. Kaşığımızı temizleyeceğiz. 4 bardak unum var arkadaşlar burada. Hatta şöyle biraz koyalım. Bir tane kabartma tozumuz var. Şimdi bismillah elimizle yoğurmaya başlayalım. Tam buğday unu kullanan arkadaşlarımız bilirler. Çok hafif bir hamur oluyor. Beyaz una ondan da yapıyoruz biz ama tam buğday ununu çok seviyorum ben. Her şeyini çok seviyorum. Tam buğdayla yapılan. Çavdar unu da kullanıyoruz. Çok lezzetli oluyor onlar da. Bir gün de onunla bir şey yapar gösteririm arkadaşlar size. Şöyle hepsini bırakalım. Alacak gibi.
Şöyle güzelce kıvama getireyim ben bunu. Bir bardak daha un getirdim arkadaşlar. Şöyle bir parmak kadar şu anda kullandım. Çünkü dereotunu kullanacağız. Dereotu tamamen ne kadar seviyorsanız, hani az seviyorsanız az bırakırsınız. Ama bizim gibi seviyorsanız yarım demet doğradım ben arkadaşlar. Yıkadığım, sıktığım için hacmi küçüldü. Ama yarım demet. Dereotunu koyunca bir ıslaklık oluyor. O yüzden un aldım yanıma. Tam buğday unundan yapmak kolay değildir arkadaşlar. Diğer unlara benzemez bu. Toparlanması biraz emek istiyor. Şöyle azar azar kontrollü. Çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Kahvaltıda, çayın yanında, her şeyin yanında. Her şeye güzel gidiyor. Tamam, çok yağı da tüketmek istemiyorum. 4 bardaktan şöyle bir parmak kadar unumuz aldık. Çok fazla almadık arkadaşlar. Çünkü hamurumuzun kıvamı böyle olması gerekiyor. Biz çünkü kıyır kıyır istiyoruz. Kıyır kıyır olması için yağını çok tüketmemesi gerekiyor. Biraz hafif yağlı bir hamur. Çok kolay dediğim gibi. İsterseniz bu şekilde yapıp hani tepsiye şöyle bir yayarsınız, kesersiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Bazen ben düşünmüyor değilim yani. Çok acele olduğu zaman yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar hemen tepsimi alayım ben. Şöyle. Tamamdır. Küçük alalım, çok büyük olmasın. Böyle toparlak toparlak yapalım. Mandalina, küçük mandalinalar kadar yeterli. Hızlı hızlı hemen. 180 derece açtım fırını. Şu an ısınıyor fırınım.
Hemen atacağım. Pişecekler arkadaşlar. Ben bu şekilde bitireyim. Arkadaşlar tamamını yaptım ben, bitirdim. Poğaçalarımızı dereotlu tam buğday unundan yaptığımız poğaçalar bitti. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Yalnız yumurta sarısına ben bir tatlı kaşığı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Daha parlak olması için çok güzel oluyor. Hani sizler de yapın diye özellikle söylüyorum. Harika oluyor. Şöyle hemen hepsinin üzerine yumurta sarısı sürelim ki poğaçalarımız güzel olsun. Yağı da parlak olmasını sağlıyor dediğim gibi. Şöyle hepsine güzel güzel süreceğiz. Şöyle az kaldı, bitti sayılır. Hemen şunlara da. Fırınım ısındı. Hemen fırına göndereceğim. Nar gibi kızarsınlar. Çıkaralım. Şöyle güzel güzel. Her yerine geldi. Tamamdır. Benim mutfak jiletim var arkadaşlar. Böyle kullandığım. Şöyle üstlerine kesik atmak istiyorum. Paket halinde alıyorum. Birer kez kullanınca atıyoruz tabii ki. Şöyle güzel güzel kesiklerimizi atalım hemen fırına. Hem görsel de güzel görünüyor. Çatlak çatlak. Hem de pişmesi daha rahat olur. Kanalımızda arkadaşlar bir sürü börek, poğaça tariflerimiz var. İstediğinize bakıp yapabilirsiniz. Yorumlarda belirtirseniz, hani Ayşe Hanım şunu da yapar mısınız diye, tabii ki de yaparım. Hatta tarifler gönderebilirsiniz bana. Bilmediğim muhakkak vardır tarifler. Yörelerinize ait tarifler. Kesinlikle yaparım. Hepsini açığım arkadaşlar. Şimdilik biraz da çörek otu atayım ben bunlara.
Hemen şöyle hızlı hızlı birkaç tane atalım. Güzel oluyor, yakışıyor dereotuna. Hani istemiyorsanız atmayabilirsiniz. Tamamen keyfe bakar. Mutfak işleri tamamen keyfe bakıyor arkadaşlar. Çok hani malzemenin çok dışına çıkmamak şartıyla ufak oynamalar yapılabiliyor. Oh, mis oldu. Çörek otu kokusu var şu anda. Pişmediği halde mis gibi kokuyor. Bir de pişince düşünün. Şöyle. Tamam. Hemen biz gidiyoruz. Pişip geleceğiz arkadaşlar. Harika pişmiş. Mis gibi olmuşlar. Ben hemen alayım bunu. Daha fazla kalmasın fırında. Oh, harika görünüyor. Hemen alalım bunları. Ben hemen poğaçalar altları şöyle güzel olsun diye, kıyır kıyır olsun diye fırın telin üzerine koyuyorum. Bu şekilde biraz daha güzel oluyor, kıyır oluyor, yumuşak olmuyor. Yoksa buhar oluyor tepside kaldığı zaman. Yumuşak olmasını sevmiyorum. Poğaçanın kıyır kıyır olması daha hoşuma gidiyor. Böyle güzel ılıdılar. Şimdi güzelce kabımıza alacağız. Şöyle hemen yerleştirelim içine. Size göstereceğim. Hatta şöyle tutayım ben. Daha rahat olacak. Şimdi oldu. Çok güzel kokuyor. Harika bir kokusu var arkadaşlar. Her yaptığımda çok seviyorum. Çok da merak ediyorum. Her yaptığımda merak ediyorum. Acaba nasıl olacak? Acaba nasıl olacak? Çünkü hani sürekli yapıyoruz ama insan merak ediyor nasıl olacağını. Her zaman yaptığımız şeyler ama yine de insan merak ediyor. Hemen şunları kaldıralım. Evet. Poğaçalarımız hazır. Şimdi hemen doku testini yapalım. Şöyle bir tane bakar mısınız? Ne kadar güzel çatlamışlar hepsi. Kesik attık. Onlar daha da böyle belirgin şöyle aşağılara kadar çatlamasını sağlıyor arkadaşlar. Bakın böyle görüyor musunuz? Ta aşağılara kadar çatlamış. Bu da her yerinin piştiğini, kıyır kıyır olduğunu gösteriyor. Hemen şöyle bir tanesini keselim. Bölelim daha doğrusu. Oh maşallah.
Oh, mis gibi kokuyor. Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Böyle bakar mısınız nasıl dağıldı elimde. Çok güzel. Ben çok seviyorum poğaçayı arkadaşlar. Marifetli ellerim bugün dereotlu tam buğday unundan poğaçalarımızı yaptık. Bitirdik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olan arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettikleri için, yorumlar yaptıkları için çok güzel geri dönüşler alıyorum. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben sürekli her gün paylaşıyorum. Her gün farklı tarifler paylaşımlarım var. Abone olursanız tüm olan şıkkı tıklarsanız hepsini görürsünüz. Bugün tarifimiz tam buğday unundan dereotlu poğaçamızdı. Bugün tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.